Sabah 6'da evden çıkıyorum. Her gün olmak üzere. 1956 doğumluyum. İstanbul doğumluyum. 60 yaşındayım. Serbest iş yapıyorum. Tophane çalışıyorum. Çengelköy'de oturuyorum. Merhaba. Sağ olasın. Bir nasıl İyiyim, Meyveyi haftanın 7 günü pazarlardan alıyorum. İstanbul'un bütün e, pazarlarına geziyorum saat 9-10 gibi hangi günümse o pazara gidiyorum. Pazarda alışverişimi yapıyorum. Meyvelerimi teker teker seçiyorum. Onlar da bana müsabaha gösteriyorlar. Bu şekilde günümü gün ediyorum yani. Akşamı yapıyorum. Tophane'ye geliyorum. Meyvelerimi yıkıyorum. Kutulara yerleştiriyorum şeyleri, meyveleri. Ne meyve almışsam. Derken ee, öğlen namazından sonra işe başlıyorum efendim. Gece saat 11'e kadar çalışıyorum. Durmaksızın. Topan dev bütün ne kadar kafe barca hepsinde oluşurum. Herkes tanıyor beni yani. Bu şekilde meyvelerimi sunuyorum kendilerine. 5 senedir perkyun sanatları ile uğraşıyorum. Yatma, yatarsam yani yerimden kalkamıyorum. Daima hareket şeyinde olmam lazım. Mücadele etmem lazım. Şekerle birlikte günde 23 tane ilaç içiyorum. Ama direncimi kırmıyorum yani. Hasta olduğum halde, yataklık olduğum halde yatmamaya gayret ediyorum. Gün geliyor meyve paramı da çıkarım ama iş olduğu zaman meyve paramı da çıkarım. Onun sitesinde yaşıyoruz yani günümüzü gün ediyoruz. Evet Bey kolay Evet, meyvenler, meyve. Evet, meyvenler, abi. Evet, meyvenler abi, Evime evet, meyve. üç ara üçe biniyorum. Tramvaya biniyorum. Eminönü'ne geliyorum. Vapur'a biniyorum. Vapurdan tekrar Üsküdar'dan geliyorum. Üsküdar'dan tekrar otobüsüm var benim. Gece saat yarım'a kadar. Otobüsle eve ulaşıyorum.